Birçok haberini sunduk. Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar'ın arşivlerimizde, sosyal medya hesaplarımız arşivlerinde görebilirsiniz. Çok da keyifli sunuyoruz. Aynı keyfi Aliağa'daki vatandaşlar alıyor mu diye mikrofon uzattık. Biliyorsunuz bütün ilçelerde Time 35 ekibi, muhabir ve kameraman arkadaşlarımız vatandaşlara mikrofon uzatıyorlar. Belediye başkanından memnun musunuz? Tekrar aday olmasını ister misiniz? Biz bunları sunuyoruz, bu haberleri, ama vatandaş ne düşünüyor? Görüşlerini alıp yayınlıyoruz. Siz de seyrediyorsunuz zaten. Aliağa'ya gönderdik ekipteki arkadaşlarımızı. Arkadaşlarımız en keyifli günlerini yaşamışlar. Bize gelen netice bu. Çok keyifliydi diyor. İnsanlar Aliağa Belediye Başkanı'ndan çok memnun. Yaptığı çalışmalardan çok memnun. Biz de hem kendisine hem ekibine hem de bu işte katkısı olan herkese teşekkür edelim Aliağalılar adına. Çünkü röportajların tamamını izlediğimizde inanın ayırmakta da zorlandık. Biz yayını hazırlarken sonuçta bir zaman akışımız var ve sosyal medya hesaplarımızdan ve yayın yaptığımız tüm platformlardan bize bir dakika sınırlaması geliyor biliyorsunuz. Hani şu kadar dakikayı aşmayın tavsiyesi geliyor daha doğrusu. Biz de 15 dakikaya falan sınırlamaya çalıştık. Ama inanın röportajlar, yüzlerce röportaj var ve hepsi birbirinden iyi. En iyilerini demeyelim ama hani seçebildiklerimizi seçtik. Tamamını sosyal medya hesaplarımızda görebilirsiniz. Yayında gösteremiyoruz zaman kısıtlaması açısından. Ama sosyal medya hesaplarımızda Time 35 ve İzmir Time 35'in sosyal medya hesaplarında görebilirsiniz. Çok keyifli geçti. Aliağa Belediye Başkanı tüm bunları yapmış. Bütçeyi anlattık size. Bütçeden yatırıma ayrılan pay, Aliağa'nın 10 yılda geldiği nokta neredeydi, nereye geldi, hangi hizmetler yapıldı. Belediye Başkanı olağanüstü bir çabayla artık hani bir tabir vardır ya, işte kuzeyin, güneyin veya işte İzmir'in veya Çanakkale'nin böyle derler ya parlayan yıldızı. Hakikaten İzmir'in parlayan yıldızı olmuş Aliağa. Vatandaşlar ne düşünüyor, Aliağalılar ne düşünüyor diye mikrofon uzattık. Bakın Serkan Acar'ı sorduk. Yaptığı hizmetlerden memnun musunuz? Belediye başkanınızdan memnun musunuz? Tekrar seçilmesini ister misiniz dedik. Aliağalılar neler söyledi?
Ben çok memnunum. Tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok memnunum.
Çok çalışıyor.
Ya ben 2015'te geldiğimde buraya 2016'da kendisi yoktu sanırım. O zaman çok kötüydü aliağa. Ama o geldikten sonra aliağa'yı güzelleştirdi yani. O konuda memnunum. Ama çok tanımıyorum. <laughs> Kendisini çok seviyorum.
Yani belediye başkanı olarak tanıyoruz.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz.
Mesela?
Yani genel olarak park düzenli, trafiğin akışı, bir Aliağa'daki trafikten memnun değiliz. Daha fazla otopark lazım.
Memnunum. Her şeyinden. 10 numara bir adam.
Evet memnunum. Her şeysinden memnunum.
Memnunuz.
Mesela?
Her türlü.
Yani yol çalışmaları vesaire memnunuz yani yeni verdiği hizmetler. Özellikle düğün pastasına gittiğimde hep bütün düğünlere katılır kendisi. Kendisini çok seviyorum yani bu arada. Kendisini çok seviyoruz yani hizmetlerinden memnunuz.
Hizmetlerinden kısmen memnunum yani. Ya öyle bir şikayet anlamında memnuniyetsizliğim yok ama genelde diyelim memnuniyetim var.
Çok memnunuz. Vallahi iyi şeyler yapıyor, güzel şeyler yapıyor. Yatırımları güzel. Aliağa'yı güzelleştirdi.
Ne söylemek istersiniz buradan ona peki?
Teşekkür ederim dedim.
Teşekkür ediyor musunuz?
Evet.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani.
Mesela?
Yani ben köyde oturuyorum. Fazla bir hizmeti yok köyde ama yani yine o geliyor o zamanı. Son bir sene içinde bir şeyler yapmaya başlarlar. Yani hizmetleri arttırabilirler yani. Köylere falan destekleri, hizmetleri arttırabilirler.
Yani memnunuz.
Ne konuda iyi ya da ne konuda kötü sizce?
Her konuda iyi yani. Her konuda iyi.
Yani çevreyi güzel şey yapıyor. Düzenliyor, yapıyor. Ama bizim insanlarımız pis, yine kirletiyorlar. Teşekkür ederiz. Bir şey aklıma gelmiyor şu anda.
Ben de teşekkür ederim.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Gayet memnunuz.
Mesela?
Niye hayır oğlum?
Niye hayır olmasın?
Tamam, ben memnunum.
Neden memnunsunuz?
Yani aslında şöyle söyleyeyim. 2 sene boş durup 2 sene çalışan bir başkan olduğunu düşünüyoruz biz ailecek şahsen. Ama hani gayet yeterli gibi ya. 2 seneye 4 seneye sığdırabildiğini düşünüyorum ben.
Yani çok bir şey yaptığını görmedim ben. Hiç şey falan yapmıyor yani.
Evet, kesinlikle Aliağa'ya gerçekten bayağı etkinlikler kazandırıyor. Fazlasıyla şey yapıyor. Ya gördük zaten yaptığı parkları falan gördük. Sürekli bir etkinlikler yapmaya çalışıyor. Yazın bakın konserler yaptı bir sürü. Zaten Aliağa İzmir'in en zengin ilçesi diye biliyorum. O konuda bayağı iyi yani. Başkanımızdan memnunuz.
Ne söylemek istersiniz buradan ona?
Teşekkür ederim. Gerçekten bu konserlerle, etkinliklerle, yaptığınız çocuk parklarıyla hem ailelere hem gençlere yardım ediyorsunuz. Aktiviteler yapmasına yardımcı oluyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim bir genç olarak.
Park, bahçe her şey yapıyor.
Yani memnunum. Güzel ya, iyi her şey bence, gezileri olsun, yaptıkları olsun bence iyi. Yani Yani.
seviyoruz kendisini.
Memnunum. Çalışıyor yani.
Tanıyor musunuz?
Evet.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok.
Mesela?
Mesela en güzel, yani Aliağa'yı güzelleştirdi. Parkları olsun, düzeni olsun. Bence yaşanılır bir hale geldi Aliağa.
Ne söylemek istersiniz buradan ona?
Çok seviyorum kendisini.
Tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi güzel gidiyor. İyi. Mesela her şey, viyadükler, çevre, her şey güzel yani.
Ne söylemek istersiniz buradan ona?
Başarıların devamını.
Tanıyoruz.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Tabii ki. Yani kötü yaptığı bir şey yok ki.
Ne söylemek istersiniz buradan ona peki?
Serkan'a başarılar diliyorum. Durmak yok, yola devam diyorum.
Aliağa'nın gülü ya. Harika çalışıyor.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Ya memnun kalmayan var ya, bir kişi yok.
Evet.
Gerçekten bu kadar güzel bir çalışma bu. İzmir Büyükşehir Belediye'nin yaptığı yatırımın 3 katı Aliağa'da yatırım yapıyor. Nasıl beğenmez? Herkes beğeniyor. Sadece ben değil. 30 tane ilçe ve büyükşehir de Aliağa Belediye Başkanı kadar çalışsın. İzmir 5 senede dünyanın en güzel şehri olur. İzmir için söylüyorum bak. 30 ilçe.
Evet. Bayağı. O Zeytinli Park mesela yoktu yani. O oraları falan bayağı güzel yaptı. A Park mesela. Ondan sonra Güzelhisar tarafları falan bayağı çalıştı başkanımız. Umarım önümüzdeki seçimi de kazanır.
Ben çok memnunum. Yani yine olsa ona oy veririm. Hatta o olmasa bile ben gene ona oy veririm. Hani o kadar memnunum yani.
Yani genel olarak yapmış olduğu şeyler belli. Evet, memnunuz ama eksikleri de vardır elbet.
Tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum tabii.
Mesela?
Her türlü hizmetinden. Sanat günleri, A Park. Hepsinden memnunum. İyi çalışıyor. Başarıların devamını.
Evet, tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Tabii ki de. Mesela Aliağa'nın son 20 senenin en güzel alası yaptı diyebiliriz yani. Hem hizmet açısından, kişiliği açısından. Aliağa'da şu anda örnek, İzmir bölgesi örnek alınacak bir belediye başkanı olduğunu söyleyebilirim. Yani Allah ondan razı olsun. Bakın şuradaki çiftli sistemde yol gidiş geliş tek oldu. Atatürk Caddesi çok güzel oldu. Zeytinli Park, Doğa Park oldu, A Park oldu, gençlik merkezleri açıldı. Şu anda yeni spor tesisleri için Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla güzel bir anlaşma yapıldı. İnşallah daha iyisi olacak.
Ne söylemek istersiniz peki buradan?
Serkan Başkan'a başarılar diliyorum. İnşallah her zaman bu seçimde olduğu gibi, gelecek seçimde olduğu gibi bu seçimde de hep arkasındayız.
Evet. Memnunuz.
Mesela?
Her şeyde. Her şeyden memnunuz.
Yollardan, parklardan, battı çıktıdan.
Ne söylemek istersiniz peki buradan ona?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz biz de.
Tanıyoruz. Evet, tabii ki. Yani yaptığı bütün hizmetler, şu gördüğünüz çocuklarımızı ücretsiz tiyatroya getirebilmek bile, özellikle sanat etkinliklerinde gayet memnunuz yani.
Ne söylemek istersiniz buradan ona?
Şöyle söyleyebilirim. Yaptığınız hizmetler için teşekkür ederiz. Devamını da bekliyoruz. <laughs>
Çok memnunuz. Yani Aliağa'yı çok değiştirdi geldiği günden beri biz çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Ne söylemek istersiniz peki buradan ona?
Selamlarımızı iletelim. Çok memnunuz. Bir dahaki dönem yine
Teşekkürler.
Memnunum. Yeni yenilikler yaptı. Ondan sonra parklarından olsun. Bugün hiç kullanılmadık yerleri halka açtı. Bugün plajları halka açtı. Yani hala halkının baya baya güzel, yani ne bileyim vaktini geçirecek çok güzel yerleri var.
Evet, gayet memnunuz. Yani yapmış olduğu bu sosyal projeler falan gerçekten de takdire şayan. Biz takdir ediyoruz, beğeniyoruz.
Tanıyorum, evet. Memnunuz şu an. Mesela bu katlı köprülü kavşağı yaptırdı. Çok memnunuz ama Şakran'a biraz daha hizmet yapsa çok iyi olur. Mesela kanalizasyonu biraz daha hızlandırsa çok iyi olur yani.
Evet, tanıyoruz.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz, evet.
Mesela?
İşte bu arka plajlara şey yaptı, tesis yaptı. Daha önce de yine bu Avcı Ramazan vardı. Orada çok uygun olmayan şeyler yapılıyordu. Orayı da düzeltti. Bir de alt geçit yaptı. Yani bayağı şey yaptı yani. <laughs> Yani daha önce başka partiler vardı. O partiler birazcık nasıl diyeyim, burası için hani ceketimi alsam gelir muhabbetiyle hareket ediyorlardı. Ben sürekli yani sırf o parti için değil, sürekli değişimin yanındayım. Değişim olursa daha güzel olur diyorum. Yani o da kendini diğer partiler gibi kaptırmasın kendini diye. Öneride bulunmak isterim, o kadar, başka bir şey yok.
Ben de memnunum. Sosyal faaliyetlerinden bahsedebilirim ben de. Tiyatrolar, konserler, çocuklar için yaptığı şeyler. Ailecek katıldığımız faaliyetler. Memnunuz.
Ne söylemek istersiniz peki buradan?
Başarılarının devamını dilerim.
Yani evet, bayağı büyük bir değişim oldu Aliağa'da. Yani güzel, çocuklar için, bizler için güzel alanlar yarattı. Hem şehir içi olsun hem deniz sahil olsun. Güzel yani, bayağı değişim oldu. Görsel olarak da. Yani çok teşekkür ederiz. İnşallah böyle devam eder. Değişmez yani, biz memnunuz.
Memnunuz. Mesela işte bu tiyatrolardan, şeylerden. Ama kadınlara yönelik bir şeyler de yapsa çok iyi olacak yani, böyle evde çalışamayan, ondan sonra ya da ne bileyim eşinden dolayı iş yapamayan insanlara falan öyle yardımcı olsa çok iyi olur, çok sevinirim yani.
Evet, gayet memnunuz. Yani birçok atıl durumda olan yerleri hani geri kazanım sağladı, güzel bir sosyal tesise çevirdi. Bu yüzden çok memnunuz.
Bence parklar olsun, her şeyi çok güzel yaptı.
Ne söylemek istersiniz peki buradan?
Çok teşekkür ediyoruz.
Aliağa'yı yaşanılabilir şekilde gezip geri kazandırdığı için gerçekten teşekkür ederiz kendisine. Sanırım bu seçimlerde de Aliağa halkı beklediği cevabı yine verecektir diye. Teşekkürler.
Evet.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Yani evet.
Mesela?
İşte etkinlikler güzel. Aynen. Çocuklar için özellikle değil mi?
Ne söylemek istersiniz peki buradan?
Gençlere yönelik hizmetler devam etmeli bence. Daha da artmalı yani. Memnunuz.
Bize her şeyi yapıyor.
Musunuz?
Tanıyoruz.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok. Yani bu şenlikler çok güzel mesela. Hani gerçi biz Aliağalı değiliz ama her sene geliyoruz. Annem Aliağalı. Her sene geldiğimizde mutlaka katılıyoruz. Çok keyifli oluyor.
Ne söylemek istersiniz buradan ona?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Memnunuz. Yani güzel, buraları temiz tutuyor, çocuklar için etkinlikler yapıyor, yani Aliağa için çalışıyor.
Ya güzel, memnunuz gerçekten hizmetlerinden, o teşekkür ediyoruz ayrıca.
Yani Aliağa için çalışıyor, uğraşıyor. Yani Aliağa'yı güzelleştiriyor. Yatırımları şunlar bunlar iyi.
Tanıyorum efendim. Çok memnunuz.
Mesela?
Her şeyinden. Aliağa'ya gezin ki siz de göreceksiniz. Her şey çok güzel. Avcı Ramazan olsun, A Park olsun, sahil bandı olsun. Şimdi biraz daha ilerleyin. Bakın hemen yol yapılıyor. Siz de göreceksiniz.
Ne söylemek istersiniz peki buradan?
Başarılar diliyoruz kendisine. Başımıza eksik olmasın.
Yaptığı her hizmetten, en basit şey en son yaptığı kavşaktan. Seviyoruz onu.
Yani sosyal alanda bütün hepimizin çıkabileceği, gidebileceği çok güzel yerler yaptı. Ben her türlü memnunum kendisinden.
Valla gayet iyi bak şu anda şehrin içi ya. Şey değil yani, hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Temiz, bakımlı, spor kompleksleri, şu parklar, her şey hizmeti iyi yani şu anda.
Valla biraz da varoşlara yani kenar mahallelere birazcık yol olarak veyahut da hizmet olarak düşünürse derken yani yaparsa daha güzel olacak belki de.
Evet, gayet memnunuz.
Her türlü hizmetinden memnunuz.
Yapılan işlerden yani parkından, şeyinden, yolundan her şeyi normal.
Fazlasıyla. Yani yaptığı şeylerden genel anlamda memnunuz zaten ya. Hizmetinden fazlasıyla memnunuz yani, sıkıntı yok.
Memnunuz. Allah razı olsun. Yani meselesi yok. O kadar çok örnek verebilirim ki. Yani yollarından tutun, parkından tutun, çevreyi düzenlemesinden tutun. Hala hiçbir belediye başkanı yapmadığını kendisi yaptı yani. Bir dahaki dönem yine onu görmek isteriz.
Yani en önemlisi yollar. Her oturuyorum yeni mahallem. Büyük Kent Park var. Bizim için iyi oldu.
Gençlere genelde hizmet. Gençlik Parkı merkezini falan yaptı. Yani bayağı bir çalışması var. Ben şimdilik beğeniyorum yani de. Bilmiyorum ileride nasıl olur.
Böyle devam ederse çok güzel. Ben yeşil alan olarak diyorum, çevre düzenlemesi olsun, sahil olsun.
Bu yönden iyiyim. Bir tek şikayet olduğumuz konular bu esnaf yaya kaldırımlardan çok çıkıyor. Yürürken zorlanıyoruz.
Belediye Başkanı Sayın Serkan Acar bugüne kadar yapılan en güzel hizmetleri yaptı. Aliağa'da, yani Aliağa kuruldu kurulalı en güzel hizmetleri yapan belediye başkanı.
Nasıl hizmetler mesela?
Her türlü, yani denizi temizledi, yolları yaptı, Avcı Ramazan açtı, A Parkı açtı.
Parkları yaptı.
Parkları yaptı.
Her taraf yeşillik yaptı. Cadde, sokaklar tertemiz, pırıl pırıl. Bütün binalarda çiçekler dağıtıldı. Herkesin sevgisini kazandı ve iyi başkan, başarılı başkan seviyoruz. İnşallah daha güzel şeyler yapacak diye bekliyoruz yani.
Hiç kimseyi ayrım yapmadan, yani vatandaş olarak, siyasi görüş olarak ayrım yapmadan her tarafa hizmetini ulaştırmaya çalıştı diye düşünüyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Önündeki yeni dönemlerde başarılar diliyoruz.
Çok çok güzel, evet, biz farklı bir yerden geldik. Çok güzelmiş Aliağa'nın belediyeciliği. O anlamda çok memnunuz. Özellikle çocuklar için çocuk parkları, yollar gerçekten çok güzel.
Yani çevre düzenlemesi vesaire o konulara dikkat ediyor. O yönden başarılı.
Belediyenin yapması gereken her şeyi yapıyor belediyenin. Yollar, parklar, temizlik, her şeyini memnun.
Peki başkana iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Aynen çalışmaya devam etsin.